Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sertuğ. Bugün sizlerle birlikte yedi yüz aboneye özel Redmi Note sekiz ile Samsung Galaxy Note dördü yarıştırıyoruz. Hangisi alınmalı? Hangisi daha güzel? Bunu şimdi gösteriyoruz. Şimdi, e, şimdi eski Samsung'larda herkesin bildiği gibi batarya çıkabiliyor böyle. Ama yeni telefonlarda artık böyle bir özellik yok. Bir de Note dördün şöyle bir ayrıcalığı var. Yani şu an iki sıfır bence Samsung Galaxy Note dört önde. Şimdi öne çevirelim. Ben büyük ekranları severim arkadaşlar. Küçük ekranları sevmediğim için Redmi Note sekiz bir puan, Note dört bir puan kazanıyor. Tuşları olduğu için. Şimdi hızlar da puan katacak. Basamadım galiba. Heh. Neyse biraz geç kaldı ama. Hmm, ben şimdi hangisi daha fazla açıldı bilmiyorum. Eşit diyelim. Tamam. Girdik. Şimdi ee, ilk önce hangisi ayarlara girecek? Ayarlar burada. Şimdi buradan bulalım. Burada. üç, iki, bir. Redmi Note sekiz kazandı. Bence Redmi Note sekiz daha mantıklı. Ama şimdi Note dördünde şöyle bir şey var. Mesela ne yapalım? Görev notu yapalım. Ne oldu şimdi? İzin ver. Tamam, izin ver. Hı. Mesela böyle bir şey var.
Sil. Ben yani çok kullanışlı olduğunu söyleyemeyeceğim. Yani ben kullanmıyorum. Ee, şimdi özelliklerinden bahsedersek, yani şimdi şöyle söyleyeyim. Yeni telefonlarda çok üzücü bir olay var bence. Bence çünkü e, beni çok mutsuz eden şey şu. E, yeni telefonlarda şu ışık yok. Şimdi Among Us, Us'a girsinler. İkisinde de Among Us'ı bulalım. üç, iki, bir. Kısalım biraz. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha hızlı açıldı. Yani ben sizin yerinizde olsaydım Redmi Note sekizi alırdım. Kanalımı şimdi size şuradan göstereceğim. Bir dakika. Hemen bir dakika arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yedi yüz on altı aboneyim. yedi yüz on altı aboneye özel yapıyorum bunu. Videomu beğendiyseniz arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.